Merhabalar, bugün gelin Dostoyevski'nin o dev eseri Suç ve Ceza'ya biraz farklı bir gözle bakalım. Yani sadece bir roman olarak değil, tehlikeli bir fikrin, bir hipotezin adeta anatomisi olarak. Her şey o can alıcı, o meşhur soruyla başlıyor aslında. Daha büyük bir iyilik uğruna kötülük yapılabilir mi? İşte bu soru var ya, kahramanımızın ruhunu resmen ele geçirecek ve onu geri dönülmez bir yola sokacak olan ahlaki bir labirentin ta kendisi. Hadi o zaman her şeyin başladığı yere, Raskolnikov'un zihnini o karanlık dehlizlerine inelim. İlk durağımız bu korkunç eylemi meşrulaştıran o cüretkar felsefe. Olağanüstü insan teorisi. Şimdi bu teoriyi kimin, nasıl bir ortamda geliştirdiğini anlamak çok önemli. Kahramanımız Raskolnikov'la tanışın. St. Petersburg'un o kasvetli, gri sokaklarında yaşayan, zeki ama meteliksiz eski bir hukuk öğrencisi. Öyle bir yoksulluk ki insanı ezip geçiyor ve tamamen yalnız. Kitapta geçtiği gibi kabuğuna çekilmiş bir kaplumbağa gibi yaşıyor. Ama bakın, tüm bu sefaletin ortasında bile içinde sarsılmaz bir inanç var. O, büyük işler için yaratıldı. İşte tam da bu şartlar altında Raskolnikov'un zihninde tehlikeli bir fikir filizleniyor. Adı, olağanüstü insan teorisi. Peki nedir bu? Şöyle diyor Raskolnikov. Tarihte Napolyon gibi bazı istisnai dahi insanlar vardır. Bu insanlar, biz sıradan fanilerin uymak zorunda olduğu ahlak kurallarının, yasaların üzerindedir. Eğer insanlık için daha büyük, daha yüce bir amaçları varsa, evet, suç bile işleyebilirler. Şimdi bu fikir size bir yerden tanıdık geldi mi? Çünkü felsefi bir yankısı var bunun. Raskolnikov'un bu geleneksel ahlakı aşma, o yüce amaç için hareket etme fikri, Nietzsche'nin efendi ahlakı konseptiyle inanılmaz derecede benzeşiyor. Her ikisi de ne yapıyor? Kitlenin, yani sürünün ahlakını reddediyor. Dışarıdan gelen değerleri değil, kendi değerlerini yaratan o üstün insanı idealize ediyor. Yani bu sadece entelektüel bir kibir değil, aynı zamanda o dönem Rusya'sında yeşeren radikal fikirlerin de bir yansıması.
Ama bir fikir ne kadar parlak, ne kadar cüretkar olursa olsun gerçek dünyanın o acımasızlığıyla yüzleşene kadar sadece bir teoridir, değil mi? İşte Raskolnikov'un hipotezi de en vahşi şekilde test edilmek üzere. Geldik ikinci bölüme, baltayla sınanan fikir.
Raskolnikov, teorisini test etmek için mükemmel bir hedef buluyor kendine. Yaşlı, tefeci bir kadın. Ama bakın, onu bir insan olarak görmüyor. Toplumun sırtında bir asalak, bir parazit olarak görüyor. Kendi cümleleriyle akıl yürütmesine bir kulak verin. Toplumsal denge içinde bu veremli, aptal, kötü yürekli koca karının ne gibi bir yeri ve anlamı olabilir ki? Görüyorsunuz değil mi? Kurbanını insanlıktan çıkararak yapacağı şeyi kendine meşrulaştırmaya çalışıyor.
Bu entelektüel kibrin vardığı noktayı şu şok edici sözlerde çok net görüyoruz. Bir bitin ya da hamam böceğinin hayatından daha değerli olmasa gerek bu kadının hayatı. İnanılmaz. Kendi zihninde kurbanını bir haşereye indirgemiş durumda. Bu onun için bir cinayet falan değil, adeta bir temizlik operasyonu. Ve evet, o soğuk St. Petersburg akşamında o felsefi teori kanlı canlı, acımasız bir gerçekliğe dönüşüyor. Fikir pratiğe dökülüyor, suç işleniyor.
Peki, Raskolnikov teorisini kanıtladı mı? Kendine insanlığın üzerinde bir Napolyon gibi hissetti mi? Hani zaferini ilan edecekti? İşte işin ilginç yanı, cevap beklediğinin tam ama tam tersiydi. Geldik 3. bölüme, Suçluluk Ateşi.
Raskolnikov soğukkanlı ve mesafeli kalmayı planlarken bir anda kendi zihninin esiri oluveriyor. Dostoyevski onun halini nasıl anlatıyor bakın. Çıldırmak üzere olduğunu, şu anda ne doğru yargılama ne de kendini koruma gücünde olduğunu düşünüyordu. Kontrol tamamen kayıp.
İşte teorisinin öngöremediği şey tam olarak buydu. Gerçek ceza, Sibirya'daki soğuk bir hapishane değilmiş, insanın kendi zihninin içindeki o cehennemmiş. Onu yiyip bitiren şey neydi? Şunlardı. Bir kere dayanılmaz bir ateş ve hastalık hali. Sonra her köşe başında bir tehlike gören o korkunç paranoya. Herkesten, her şeyden tamamen soyutlanma. Ve belki de en önemlisi o içten gelen, mantıksız ama bir o kadar da güçlü itiraf etme dürtüsü. Tabii bir de o korkunç kabuslar var.
Sonuç ne mi oldu? Hipotez yerle bir oldu. O kendini yasaların üzerinde gören olağanüstü insan, en sıradan, en temel insani duygu olan vicdan tarafından resmen ezildi geçti. Anladı ki içindeki insanlık o parlak teorisinden çok daha güçlüymüş.
Raskolnikov'un akılla ve isyanla kurduğu dünya paramparça olurken, Dostoyevski bize o karanlığın içinden bir ışık sızdırıyor. Bambaşka bir yol, yepyeni bir dünya görüşü. Dördüncü bölümümüz Kurtuluşun Sesi, yani Sonya.
Sonya Marmeladova, Raskolnikov'un tam anlamıyla antitezi. O da acı çekiyor, evet. O da toplumun en dibinde. Ama onun cevabı isyan değil, kabullenmek. Sonya'ya göre kurtuluş entelektüel bir kibirle bulunmaz. İnançla, alçak gönüllülükle ve acıyı gönüllü olarak sırtlanmakla bulunur.
İşte bu tablo aradaki o keskin zıtlığı harika bir şekilde özetliyor. Bir tarafta Raskolnikov'un aklı, gururu ve isyanı, diğer tarafta Sonya'nın inancı, alçak gönüllülüğü ve teslimiyeti.
Romanın ikinci yarısındaki temel çatışma aslında tam da bu iki dünya görüşünün mücadelesi. Bu mücadelenin kırılma anı ise Sonya'nın Raskolnikov'a İncil'den bir hikaye okuduğu o unutulmaz sahnedir. Lazarus'un yeniden dirilişi. İşte o an Raskolnikov'un da kendi ruhsal çöküşünden dirilebileceğinin ilk sinyalidir. O ilk cümle. Beytanya halkından Lazar adında bir adam hastaydı. Karanlığın ortasında aralanan bir umut kapısı gibi adeta.
Karşımızda iki yol var, iki farklı felsefe. Raskolnikov hangisini seçecek? Kendi yarattığı teorinin enkazı altında boğulmaya devam mı edecek, yoksa Sonya'nın gösterdiği o zorlu ama umut dolu yola mı girecek? Son bölümümüze geldik. İtiraf ve yeni başlangıç.
Ve Raskolnikov o parlak teorisinden nihayet vazgeçip çok zorlu bir yolculuğa çıkıyor. İlk adımı ne? Yükünü Sonya'ya itiraf ederek paylaşmak. Sonraki adım, polise gidip teslim olmak ve dünyevi cezasını kabullenmek. Bu yolculuk onu Sibirya'da bir çalışma kampına kadar götürüyor. Ve işte orada, o soğuğun, o zorluğun ortasında sevgi ve acı aracılığıyla yavaş yavaş kefaretini bulmaya, adeta yeniden doğmaya başlıyor.
Romanın sonlarına doğru inanılmaz bir şey oluyor. Bir zihinsel dönüşüm. Sibirya'da geçirdiği o 7 yıllık ceza ona 7 gün gibi gelmeye başlıyor. Neden mi? Çünkü artık o entelektüel teorilerle değil, en temel insani duygularla yaşıyor. Sonunda teoriyi değil, hayatın kendisini seçiyor.
Ve Dostoyevski romanı tam da bu umutla bitiriyor. Raskolnikov'un hikayesinin aslında bitmediğini, tam tersine asıl şimdi başladığını bize fısıldayarak, ama burada yeni bir öykü başlıyor.
Bu da bizi en başa döndürüyor aslında ama bambaşka bir bakış açısıyla. Bu inanılmaz psikolojik yolculuktan sonra hepimizin kendine sorması gereken soru belki de şu: gerçek ceza dört duvar arasındaki bir hapishane midir, yoksa insanın kendi içinde, kendi vicdanında taşıdığı yük müdür? Bence üzerine düşünmeye kesinlikle değer.